Deniz kanka senin ya kanka ya böyle şeyin bip yani. Of. Kanka ya. Ya beni öldürme kankacım, güzel kankacım, bip kankacım, bip anladın mı, bip. Allah Allah. Avatarlarımı kopyalıyorsun, öldürüyorsun, yeter lan. Yeter be. Allah bak kucağına alıyor. Tabii. Nereye götüreceksin acaba? Ha, izliyoruz bakalım. Nereye götüreceksin? <clears throat> Gene nereye götürüyorsun lan? Nereye götürüyorsun, götürüyorsun, götürüyorsun. Lan götürüyorsun lan. Allah'ım böyle klavyenin ya sansüründe. Nereye götürüyorsun acaba? Denize mi atacaksın beni? Ya Deniz senin kanka şimdi <laughs> bip edeceğim ama az. Yeşil kafalı. Nereye götürecek acaba? Hay Allah. Adaya geldik. Ada ne alaka lan? Düştü. Evet. Çok iyi. Dinliyoruz şimdi Deniz'i. Pardon. İzliyoruz şimdi Deniz'i nereye götürecek? Nereye? Nereye? Nereye lan? <clears throat> Allah'ım Deniz kanka yani şu hileden vaz mı geçsen yani? Yorumlara yaz, hileden vaz hileden vazgeçtim ya, yaz yorumları lütfen, senden bunu bekliyorum ya. Yorumları açık tutacağım. Lütfen kan şeye yaz. Lan, neydi lan? Yoruma yaz. Hileyi hileyi bırakıyorum diye. Vallahi sevinçten hoplarım. Yemin ederim ya, yeter be. Allah'ım havuzda yürüyoruz. Ne güzel bir iş. Aa, dur kopyalama. Kopyalama avatarlarımı, anladın mı? Vallahi seni öldürme. Avatarlarımı kopyalama. Videodasın diyeyim. Videodasın dur. Videodasın. <clears throat> Avatarlarımı ne olur kopyalama Denizciğim. Hı hı. Sansürüm bir videodasın. Çek. Videodasın. Videodasın. <laughs> Yok Y T videosunda. Videosunda.
Y T videosu. Videodasın, videodasın. Ya. Ben çekiyorum sadece, ben çekiyorum. Ben çekiyorum. Ben çekiyorum. Ben çekiyorum. Bu arada sana videoda küfürler ettim kankacığım. Avatarlarımı kopyalama. Ne olur. Sürekli kopyalıyorsun inadına ya. Sinirimi bozuyorsun. Sen ya kanka senin beynini. Evet. Yemin et. Yemin ne? Son videoma videoma bakar. <laughs> Abi ya. Bir. Son videoma. Don don ne lan? Allah'ım ya. Allah. Chat'tekiler ne yaşıyor? Ya kanka ya. Avatarlarımı kopyalama please. Senden tek isteğim bu. Tamam mı? Ne olur. Senden tek isteğim bu.